Şikayet etmeyin, sabredin. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, büyüklerin yolu sıkıntılıdır. Fakirlik olur, hastalık olur, zillet olur. İnsanlardan hakaret, hatta zulüm olur. Bu bir sünnettir. Büyüklerin yoludur. Bu yoldan geçmişlerdir. Bir gün ashab-ı kiramdan bazıları üzüntülerini bildirmek için Peygamber Efendimiz'e geldiler. Kafirlerin kendilerine işkencelerini arttırdığını arz ettiler. Peygamberimiz de şikayetçi olmayın. Sizden öncekilere de işkence ediliyordu. Onlar şikayetçi olmadılar. Siz de şikayet etmeyin, sabredin buyurdu. Önceki peygamberlerin ümmetlerinin günah işleyeni az idi. Çünkü günah işleyenler helak ediliyordu. Peygamber Efendimiz hürmetine bu ümmet helak edilmiyor. Günahkarları çok. Günahlardan kurtulmak için bu ümmete iki nimet verildi. Bir, kelime-i tevhid nimetidir. 99 rahmetin anahtarı kelime-i tevhiddir. Bütün dünya terazisinin bir tarafına konsa kelime-i tevhid, diğer tarafına konsa kelime-i tevhid ağır gelir. Kelime-i tevhidin yanında dünyanın ağırlığı okyanusta bir damla gibi kalır. Allah-u Teala'nın gadabını söndüren kelime-i tevhiddir. Diğer nimet Peygamber Efendimizin şefaatidir. Dört şeyi küçük de olsa küçük görmemeli. Bir, hastalık, iki, yangın, üç, düşman, dört, zarar. Dünyaya mal biriktirmek, sahiplenmek için gelmedik. Biz yolcuyuz, dünyada vasıtadır. Ahirete giden vasıtanın adıdır. Kaldığı otelin odasına sahip çıkana, bindiği vasıtanın koltuğuna sahip çıkana gülerler. Dünyaya sahip çıkan da aynı durumdadır. İnsan kendisi için başkasına kızarsa bu nefsten kaynaklanır, bunun faydası değil zararı olur. Başkası için kızarsa din gayretinden olur. Bu sözlerin faydası olur. Bir kimse beyninden söylüyorsa sıkıntı verir. Kalbinden söylüyorsa sevse de hoş, dövse de hoş.